Nasıl tepki verdiğini görmeliyiz.
Peki patron.
Peki ya dedektif?
Binhi kaçırdığımdan beri hiçbir şey yapmadı.
Onu kontrol için En'in kardeşini kullanmakla iyi ettin. Anlaşmadan sonra çocukla ne istersen yapabilirsin. Bununla hemen ilgilen. Eğer uzatırsan polis buraya gelir.
Merak etme. Ne yapılacağını biliyorum.
Luke büyük bir uyuşturucu anlaşması yürütmek üzere. Interpol bunu bir süredir takip ediyor. Sana daha fazla bilgi sağlayabilirim. Bir şey söyleme.
En...
Luke'un seni kontrol ettiğini biliyorum. Fazla vaktimiz yok. Bu olayı çözmek için sen ve destek ekibine ihtiyacım var. Anlaşma Luke'un saklı yerinde gerçekleştirilecek. Binh'te orada tutuluyor. Sen ve bütün ekip Luke'a odaklanmalısınız. Ben Binh'i kurtarırım.
Tamam. Ben Luke'la ilgileneceğim. Dikkatli ol.